Kaçmadan tutayım ben. Ağlara takılan kuşlarımızı zarar vermeden uygun şekilde alarak nefes alabilir torbalarda çalışmalarımızı yapmak için getiriyoruz.
Yazın bir direkt. Kolay gelsin.
Erkek imeci. 2 1 1 4 7 9 5 65 14 0 Tip 3 4 8 10 12. Burada yılda toplam 6 ay ilkbahar ve sonbahar olmak üzere halkalama çalışmaları yapıyoruz. Buradaki amacımız kuşların göç yoğunluğu, göç dinamikleri gibi bilgileri edinmek, popülasyon bilgileri olabilir. İşte yaş ve cinsiyete bağlı göç farklılıkları araştırılıyor olabilir. Baharda şu an 1200 civarı bir kuş halkalandı.